Adı Ali Silvan, baba adı Abdurrahman, ana adı Zelha. Ev adresi Umut Sokak No beş, Kadırga'da oturur.
Bunu tabi değiştiremem, yasalar peşimden gelirken hayat kaygısı ve sikim son ilk seçimler. Ya Nike'ın kirlenecek ya T C ve siciller. Ya canından olacaksın ya cebinde keşinden. Ya yatan olacaksın ya dostundan işinden. Psikologlar bile çıkamıyor işin içinden. Bu semtin çocukları burjuvayı işitmez. Radyodaki Müslüm Baba anlıyorken dilimden dilimden. Ekipler birimler sokağın tozunu çekemezsin burnundan oğlum. Vurduğundan ne oldu lan, gençliğinden oldum. Bir güzelse kalacaktır kalbinde vurgun. Tüm nefretimi kustum, yolun sonunu buldum. Yaptığım tüm icraatlar senin dizine kurgun. Söylenen tüm yalanları salak gibi yuttum. O gün tekrar doğdum lan, istediğim buydu. İstediğim buydu ya, istediğim buydu ya. Ya istediğim buydu ya. Ya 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 ya. İstediğim buydu. İçine çekmekte ghetto tabii sarf ederim efor. Hazmedemem yok bunu, benimle tanışmak mı istiyorsun birader he? O zaman sana kendimden bahsedeyim bro, bro. Hor gördüğün sert çocuğu da benim. Kollarında faça tiksindiğin çocuk da benim, benim. Tofaş'taki tas kafada benim. Sahnedeyken Tupac ya da B I G de benim. Benim, benim bugün sinirlerim gergin. İstediğimi diyeceğim, mermim istediğini deldi. Öfkem bugün vicdanımı yendi. İnfazını sikeyim lan, Azrail'in geldi. Yıllardır yaşattığım öfkem dirildi. Abilerim mapus oldu, özlem birikti. Bu şehrin raconumda sözler senettir. Doğduğunda görsen beni senden melektim ama artık affedilmez günahlarım var. Oyuncağım yok artık, silahlarım var. Küslüğümde yok artık, hasımlarım var. Vazgeçmemi beklediler yarınlarımda.